Bak buraya bırakıyorum. İç tamam mı? Unutma oğlum, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi.
Anne.
Ha oğlum.
Krampon alamaz mıyız?
Oğlum. Canım oğlum benim. Alırız. Alırız almaya da nasıl alırız onu bilemedim. Sordum. Bu krampon, dizlik, forma ne kadar diye çok pahalı dediler. Daha ucuzu yok mu bunun diye aradım. Yok dediler. E sen benim maaşımı biliyorsun be oğlum. Kira bir taraftan, faturalar bir taraftan. Ah güzel oğlum benim.
Babam yaşasaydı keşke. O zaman o alırdı değil mi bana?
Alırdı ya oğlum. Alırdı be Rıdvan'ım. Benim oğlum futbolcu olacak derdi baban. Seni izlerken var ya böyle dört köşe olurdu. Ah, keşke bugünlerini görebilseydi. Ne kadar iyi top oynadığını görebilseydi. Seninle gurur duyardı. Ah, işte bu benim oğlum derdi. Sevinirdi. Mutlu olurdu. Canım, canım oğlum. Oh, oh canım. Oh, güzel oğlum benim. Güzel oğlum. Hadi. Hadi uyu artık sen. Yarın seçmeler var. Uyanamayacaksın. Hadi, hadi dinlen. Hadi bak.